Yalova'da satın aldığı cep telefonu bozuk çıkan müşteri iade almayan esnafı öfkelendi. Arkadaşlarıyla birlikte telefoncuya gitti. Esnaf da en az müşteri kadar öfkeli olunca kavga çıktı. Kalabalık grup birbirine girdi.
Esnaf müşteri tartışması büyüdü. Atılan ilk yumruk kavganın fitilini ateşledi. Ortalık bir anda karıştı. Darp edilen telefoncunun burnu kırıldı.
İlk vuran kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi sırayla gelip bana vuruyorlar. Bu dördüncü kişi.
Yalova'da yaşayan Mustafa Yargıcı bir müşterisine cep telefonu sattı ancak bir süre sonra bozuk olduğu gerekçesiyle iade edildi. Cep telefonunu tamir eden esnaf müşterisini çağırdı. Bu kez ikili arasında iade tartışması çıktı.
Tartışıyoruz arkadaşlar. Ben de bunları dükkandan kovuyorum. Akşam üzeri oluyor. Saat 8 civarında bu arkadaş beni geri arıyor. Küfürlü bir şekilde ağza alınmayacak kelimeler kullanıyorlar. Bunun üzerine ben de tekrardan çağırıyorum arkadaşları, gelip konuşalım, orta yolu bulalım diye.
Ancak o genç yanına 7 arkadaşını daha çağırdı, telefoncu dükkanına gitti. Taraflar arasında tartışma çıktı. Bu esnada dükkandan bir kişi müşterinin arkadaşına yumruk atınca ortalık karıştı. Başlayan kavgada telefoncu da öfkeliydi. Üzerine yürüdüğü genç kaçtı, o kovaladı. Yakalayınca da dayak yiyen kendisi oldu. Onu eline sopa alan bir arkadaşı güçlükle kurtardı. Bir süre daha devam eden gerginlik polisin gelmesiyle sona erdi.
Benim burnum kırılıyor. İşte arkadaşımın gözü morarıyor.
Darp raporu alan esnaf karakola giderek şikayetçi oldu. Kavga ile ilgili soruşturma başlatıldı.